Evet herkese selamlar, ben Yasin.
Hmm.
Bugün sizlerle birlikte süper bir Adventure oynayacağız. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun, başlayalım.
Whee!
Yanımda kuzenim var.
Zeynep.
Evet.
Hadi gel. Şöyle girelim mi?
Çark, çark döndürebiliyor muyuz? Yok.
Para istiyor. Gerçek para mı?
E yani.
Ben oyun parası.
Yok.
Dur ben bir şunu döveceğim.
<laughs> Neredesin? <laughs> Kimi dövüyorsun lan sen? Sen kimi dövüyorsun? <laughs> Kimi dövüyorsun? Kimi dövüyorsun? Kimi dövüyorsun sen? Sen kimi dövüyorsun sen? Gel lan buraya.
<laughs> Amcaoğlu.
<laughs> Hmm.
Aa, öğrendiğim yer.
Gel. Gel hadi.
Öğrendiğin yere geldim.
<clears throat> Aa, adamın içine girdim ya. Paranı çalabilir miyim?
Neredesin?
Döverim.
Aa, uçtu.
Buradayım.
Hadi gel şöyle girelim.
Koca eve girelim.
Bana koca ev açık değil.
Gir.
Vay. Şimdi benim onu koca ev açmak için onu kucağıma ayıcık kurtarmam lazım.
Telefondaki reklamları on saniyede engellemek varken artık görmek zorunda kalmayacaksınız. Mesela bir web sitesine girdiğimizde ortada ya da aşağıda bu şekilde reklamlar çıkıyor.
Sen kaç ayı kurtardın?
Yapmadım.
Ama Opera tarayıcısında yerleşik bir reklam engel.
Ya bu ne lan, reklam girmiş ha. Açık.
Aa! Bu ne lan?
Hiç bakmadım, reklam girmiş arkadaşlar ya.
Telefondaki reklamları on
Ananı ya.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, geldim tekrardan.
Hey.
Zeynep neredesin?
Ben para topladım.
Hmm. Gördüm seni, gördüm.
Aa, burada bir tane tatlı mı tatlı ayıcık var.
Evet, ben onu kurtardım.
Ona kurtaralım.
Gel şimdi.
Dur bir saniye.
Gel. Oraya çıkma, boş ver orayı. Gel gel. Gel, ayı kurtarman gerekiyor.
Nerede?
Gel. Gel buraya çık. Oo! Merhaba.
Aha.
Gel şuraya.
Abla. Orası para dolu.
Nerede lan? Heh, gel gel şuradan.
Çıkamıyorum, yardım et.
Gel gel, çıkma gel. <coughs> Gel buradan böyle zıpla.
Böcek var.
Hadi hadi.
Uçtum neydi?
Nereye? İki.
Gel A'ya bas. A'ya bas. A'ya A'ya. Oraya git bas. Heh. Onları onları şey onlara değmeden şuraya geçmen gerekiyor. O, yapsana. Yapsana Zeynep.
Ya.
Zeynep ya.
Ben yapamam. Ben gideyim bari.
Ananı ya.
Arkadaşlar karakterim nasıl olmuş gördünüz? Değil mi?
Evet.
Aa,
Yorumlarda puanlayın.
çok tatlı. Küçük. Şimdi küçük kızlar bayılıyor. Oy kafam. Şimdi ay.
<clears throat> Git anahtarı al.
Ay kafam.
Gel gel buraya gel.
İğrenç fare. Bye.
Gel buraya.
Ay nerede?
Buraya gel. Gel şu anahtarı al. Zıpla anahtarı al.
Görüyorum.
Zıpla.
Görmedim.
Anahtar var ya.
Nerede?
Zeynep yukarıda. Zeynep geri zekalı mısın sen? Yukarıda anahtar var ya.
Yok.
Zeynep sen salak mısın?
Yok.
E, geri zekalı yukarıda anahtar var ya. Ver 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 şunu.
Hı. Bak.
O ne Zeynep? Al, alma sen. Alma alma alma.
Anasını satayım düşürdüm.
Alma sakın.
Tamam evet arkadaşlar. Ah, ananı saçımı düşürdüm. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben şu anahtarı göremedim. Şimdi Yasin'i bak. Bakın çiçek. Güzel mi?
Anahtar nerede lan?
Şurada gerizekalı.
Zeynep sen, sen senin yapman gerekiyor bunu. Anahtarı alman için.
Benim telefonumdan yap. Ben anahtarı aldım.
Ben ne yapıyorum ya? Oha o nasıl değdi? Ana nereye?
Of.
Aa oha.
İğrenç boklu böcek.
Sen niye benim telefonumun yanındasın? Anan!
Hop, aa düş. Aa, böcek benim canımı götürdü. Boklu böcek. Boklu.
Oğlum gitmiyor bu ya. Zeynep alıp şunu kendin yapar mısın ya? <coughs> Altta zamanlayıcı var. Aha. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Ha? Ne bakıyorsun? Saçım başı. <laughs> Anana.
Ya.
Hem bana yap diyorsun hem de kendin yapamıyorsun.
Ya.
Basmıyorsun ki.
Aa!
Oklara basmıyorsun ki. Hadi. Git al.
Tamam.
Anahtar var ya, alsana. Ananı. Oha. Senin ananı bacını.
Benim bu.
Aldın mı anahtarı? Zeynep yukarıda ya anahtar. Zeynep sen geri zekalı mısın? Zeynep burada ne işin var senin? Anahtar nerede ya? Sen açmışsın. Yok. Bu ne? Ne oluyor ya? Anahtar yok. Ama anahtar yok. Anahtarı al. No. Bir şey olmaz Zeynep. O anam.
Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Bu, burayı bitire, bitirebilen varsa yorumlara yazsın.
Benim nasıl otuz iki param oldu?
Benim de otuz iki param var demek ki. Mavi, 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 mavi. Neyse, neyse arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim.
Aa!
Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Among Us.
Aman. God.
W U Y.
W U
Lan W dedim, W, X değil.
W U Y W hangisi?
Lan W mu?
He. W U Y
A Q G.
A Q
Lan A Q dedim, Q.
Q H A Q G.
G.
Böyle mi?
Zeynep yapma.
Hadi.
Ya yeniden yap, yeniden yap. Heh, oldu, oldu, oldu. Hadi.
Karakterim. Rengi çok kötü. Ha. Siyah olacaktı.
<laughs> Arkadaşlar.
Mor kedi mi olur?
İkimiz de değiliz.
Kesin şu şu siyahlı.
Kesin bu, kesin siyahlı kesin.
Evet, biz birlikte dolaşalım olur mu?
Gel.
Bakayım benim görevim. Benim görevim şurada var.
Ben görevimi, görevlerimi göremiyor, göremiyorum. Yuh! Yuh!
Kesin impostor yaptı.
Başka kim yapacak? Ben benim yapacak halim yok ya.
Sen yapsana elektrik görevini.
Ben yapıyorum zaten.
Ben öbür görevime gideceğim.
Yaptım.
Oo, bugün çok çok fazla çok var.
Of. Aha.
Yuh.
Elma satmışlar.
Yuh. Hah tamam. Kapıyı kapatmış da imposter. E benim kör ama. Elektrik sıfır. Yap. Karnım da acıktı ya. Bu ne ne amına koy.
Pembeli.
Ha?
Pembeli var.
Senden bir tane daha mı var?
Pembe. Görevime.
Babam.
Görevi. İnternet görevi.
İnterneti upgrade'liyorsun. <clears throat> Hmm. Oluyor bak. Emine koyayım.
Ben neredeyse tüm görevlerimi bitirdim.
Bitirdi.
Pembeliymiş.
Siyahlıyı da öldürmüş gerizekalı ya. Bir tek ben kaldım, siyahlıyı da öldürmüş. Ya siyah, siyah ya oha ama ne oluyor?
Siyah.
Ben de değiştireceğim rengini falan.
Ben siyah.
Hmm. Ben bok olacağım. <laughs> Harbiden bok oluyor. Lan videoda bok mu olur ama? Bok.
Arkadaşlar Yasin bok oluyor.
Bok oldu. Bok oldu. Yeah, bok oldu. <laughs> Kırmızıdan bir bokum daha.
Ben de kediyim.
Kara kedi gireceğine aramıza şöyle alalım, oturalım.
Ne aramızda seni şöyle alalım. Ne kadar benim.
Tamam. Zeynişo.
Kill and Spot
E benim.
Vent'e girebiliyorum. Ben oyun oynayacağım.
E tabii vente girebiliyorsun. Imposterlar vente giremiyor mu? Geri zekalı.
Ben oyun oynayacağım.
Ya Zeynep ya bırak şimdi oyunu bak. Basarım düğmeye.
Tamam tamam. Normalce gezineceğim. Acaba kimi killesem? O pembeliği killeyeceğim.
Tamam, turuncu da gitti.
Nereden biliyorsun lan?
Gördüm. <laughs>
Hemen oradan zaten.
Pembe, pembişli yanımda.
Pembişli siz neredesiniz?
Bilmeyeyim. Şaka yaptım, yanımda değil.
Tam yanına gel.
Ya, ya şaka yaptım, şaka. Gül diye.
Hı.
Elektrikleri falan niye kesmiyorsun hiç?
O şey ne ha?
Elektrik falan kesebilirsin. Mesela şu, şu elektrik kesiyordu herhalde. Aferin. Ben zaten direkt elektriğin yanındaydım.
Ya.
<laughs> Yaptım.
Evet.
O, ya aferin sana, aferin. Aferin, kapatmışsın yolları da.
Çabuk pembeliğe ver.
Ama senden de şüphelenecekler. Bakalım kim diyecek.
What? Pinky var.
Ben kendime verdim.
Gerizekalı.
Şaka.
Nasıl?
Sen niye kendine verdin?
Hayır, pembeli değilim ben, gerizekalı.
Ha.
Ben gerizekalıyım.
E biz üç kişi miyiz ki?
Hı hı.
Hey.
Hmm. Taktığım şeye bak.
Ya kafamda ne bok var ya. Kafam kafamda çiçek var.
Kafandakine bak. Kafandakine bak.
Ba ben şey açacağım. Ba. <laughs>
Arkadaşlar.
Wow.
Yasin'e. Yasin.
E benim körü ya.
Sen yeşil, sen baş turuncu kedi ol. Kedi ol, ben de siyah.
Bok.
Olur mu?
Nah.
Bak senin böyle şeylerin var mı?
Var lan var. <laughs> Şaka yaptım.
Göster.
Ben şunları açayım da.
Korkak. Senin böyle rengarenk bokların var mı? <laughs>
<laughs> Var lan. Anını satayım.
Senin böyle rengarenk şapkaların var mı?
Ebenin körü var bende.
Senin böyle rengarenk saçların var mı?
Bende anal var.
Sende böyle rengarenk beyaz, beyaz, siyah, turuncu, pembe kedi var mı?
Ebenin körü var.
Sen rengarenk kulaklık var.
Sus yeter.
Sen rengarenk dondurma var mı?
Ebenin körü var.
Ha nerede?
Sikimde.
Ben dondurma yiyeceğim hadi.
Sikimiye.
<laughs>
Ne? Ne? Allah Allah ya.
Ben kedi kombini yaptım.
Ben anlıyor yüzümde.
Başlasana.
Beklesene.
Öyle mi?
Ben yüz ben yüzüme yeşil bir şey alacağım. Yüzüm, yüzüm, yüzüm. Yüzüm yok. Yüzümün anası. Hayır. Yüzüme yeşil bir şey yok. Of. Hı, küstüm.
B R S Yasin Pro.
Bros. Sat. Ne oluyor?
<laughs>
Aa, ananı sikeyim.
Mal.
Hı, hı. Değilim.
Değilim.
Bir imposter.
Aynıyız.
Bir ampister var.
Ters. Ters.
Sen göre görevlerine bak. Ha, tamam tamam.
Hmm, görevim çok...
Arkadaşlar. Öf.
Odur kesin odur.
Hmm. Turunculu. Turunculu, turunculu, turunculu.
Ben maviliğe vereceğim.
Turunculuya ver.
Hayır.
Turunculuya ver.
Ben senin dediğine vermek zorunda değilim.
Turu vermek zorundasın. Yapmasın.
<laughs>
Hadi ya.
Ne?
Ya kim vermiyor ya?
Mavili beyazlı
Mavili beyazlı yok ya.
var ya.
Be beyazlı çıktı ya oyundan. Öp.
Ha?
Sadece ben turunculuya vermişim.
Aa? Aa?
Sadece ben turunculuya vermişim. Ee ya? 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 Oha.
Oha. Benim korkuyorum Yasin.
Kork. Kork benden.
Bit artık be. Kodumunun görevi. Ne oluyor lan? Sweet Queen.
Imposter yanına geliyor.
Bok.
Sen ne yiyeceksin?
Hmm, bilmiyorum.
Ha?
Bilmem.
Evet arkadaşlar. Belli oldu imposter.
Şey yaptın mı?
Kahverengi.
Şikayet ettin mi?
Yok etmedim Zeynep ya.
He? Yazdın mı? Tam bir Empire Imposter yazmış.
Sen ne zaman acıkırsan söyle bana.
Tamam.
Ne? <laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> Ne? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
<laughs>
Ne bakıyorsun?
Dişlerimi görmüyor mu? <laughs> Ne diyor lan?
Oo!
Haydi lan.
Ayşe, anana. Kim vermiyor mu?
Empire.
Amprar. <laughs> O ne?
Aa!
<laughs> Olsun.
<laughs>
Sen kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata imbek.
Portakallı cheesecake. Ye and the pancake. Ye.
Yeme, yeme, yeme.
Yeme yeme. Doyamazsın.
Doyarsın.
Benim kocam tam bir atadır.
Ha? O da <laughs> ya, hepsini yanlış söyledin Zeynep.
Ada, adadır. Gözü çok karadır. Ne dese giyimsin aladır.
Ya maladar. <laughs> Ya Zeynep kay biraz ya.
<laughs>
Seç.
Arkadaşlar bugün kargom geliyor.
Ne kargosu?
Modun hangisi?
O bok gibi. Ah.
<laughs> Ben sana bir kere. Alfred çık.
Aprer.
Alfred odadan çık geri ver.
Gerize. Gerize.
Ne? Ne oldu? Beni öldürdün ama. Aa, aa. Bebek bebek ağlar. Sen de sana demiyorum.
Gerize. Gerize. Hani sen ödevini yapacaktın?
Oynayalım.
Ya bok oynayalım. Benim.
Değilim.
Benim lan gerize zekalı zaten.
Impost.
Kaç tane imposter var?
One.
Tamam.
Onu öldür bak.
Bekle. üç saniyem var. Bekle şu görev yapıyormuş gibi yapayım.
Ben de yapıyorum. Bunu satayım. Altına
Yaktım, yaktım, yaktım. Bir yeri yaktım da. Nereye yaktım? Siz orayı yapın. yetmiş altı, üç yüz yirmi iki.
Geri yapıldı.
Koş. Son on iki, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Yapmıyorlar ki görevi.
Gerizekalı. Arkadaşlar ve ben hala ödevimi yapmadım.
Aa diyorum. Peteğe vurdum ya dün.
<laughs>
Benim. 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 Yine benim. Ya yapma.
Öldü.
Öldürmeyeceğim ki. Saniye var salak. on saniye var. Ama bu sefer gerçekten görevim var. Bak.
Baba. Çünkü
Imposter'ım zannediyorum.
ananı satayım.
Ne ananı satayım.
Yasin impostor şeyli, grili.
Geri. Gerizekalı ne gözümüzün önünde öldürüyorsun?
Gerizekalı.
Göz önünde öldürdüm malı ya.
Mal.
Göz önünde öldürdüm.
Herhalde oyun daha yeni başlandı.
Herhalde. Aa! <laughs> Arkadaşlar bu gri geri zekalı.
Ben siyahlıyım arkadaşlar.
Bu bu arkadaşlar. Oh! <laughs> Ben senin ha.
Ah, ah, ah.
Sen misin imposter? <laughs>
Ah, ah.
Imposter sensin. <laughs> Hayvan. Hayvan, hayvan, hayvan. Hayvan, hayvan. Arkadaşlar bu yanımdaki hayvan. <laughs> Arkadaşlar benden bu benden bu kadar. <laughs> Ne yapıyor lan? <laughs> Arkadaşlar benden bu kadar. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.
Geronimo.